Bir gün kendini unutacak.
Alo? Kimsiniz?
Anne.
Gamze! Gamze! Yavrum! Sen misin? Gamze? Gamze ne olur cevap ver! Sensin değil mi?
Benim anne.
Gamzeciğim neredesin yavrum? Babanla burada delirdik. Başına bir şey geldi diye o kadar çok korktum ki.
Anneciğim, ben gayet iyiyim. Beni merak etmeyin.
Neredesin? Neredesin çabuk söyle, hemen gelip alıyorum seni. Çabuk!
Anneciğim söyleyemem. İyi olduğumu bil yeter.
Yavrucuğum mahvettin kendini. Hiç mi düşünmedin hayatını? Ne yaptın?
Anne, ben Sedat'ı seçtim. Artık benim değil bizim hayatımız var. Onu çok seviyorum.
Gamzeciğim çok gençsin. Pişman olacaksın. O çocuk seni mutsuz eder. Kim bilir şimdi ne haldesindir.
Anneciğim halimde bir şey yok. Gayet iyiyiz. Güzel bir evimiz var. Rahat bir hayatımız var. Sedat beni mutlu etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Yavrucuğum vazgeç bu sevdadan. Sen çok daha iyi bir hayata layıksın. Ne olur geri dön. O çocuk seni nasıl geçindirir ki? Bakamaz bile sana.
Anneciğim Sedat bana gayet güzel bakıyor. Gözün hiç arkada kalmasın. Hem sana güzel bir haber vermek için aradım. Üniversite sınavını kazandım ben. Hem de Marmara Üniversitesi Halkla İlişkiler bölümünü.
Hem de bak üniversiteyi kazanmışsın. Eğitimini yarım bırakma ne olur, geri dön. Yanlış yapıyorsun.
Çok yanlışlar yaptım anne. Yanlış sözler söyledim. Yanlış insana inandım. Dahası yanlış bir evlilik yaptım. Ama şimdi doğru yerdeyim.
Ne olur iyi düşün. Hiç geç değil. Bak Berk her yerde seni arıyor.
Şeytan görsün yüzünü.
Yavrucuğum Berk çok kararlı, çok kızgın. Ne yapıp yapıp bunu bulacağım diyor. Ne olur sen kendiliğinden dön güzel yavrum.
Anne son defa söylüyorum. Ben burada çok mutluyum ve geri dönmeyeceğim. Anneciğim şimdi kapatmalıyım. Tamam mı? Çok seviyorum seni.
Telefonumu evde unutmuşum. Anneni mi aradın?
Dayanamadım. Çok özlemiştim, bir sesini duymak istedim.
Bravo Gamze. Ne söyledin annene? Burasının berbat bir yer olduğunu, Sedat'ın seni iğrenç yaşattığını mı söyledin? Kurtarın beni anne mi dedin?
Sedat lütfen. Öyle bir şey yapmayacağımı çok iyi biliyorsun.
Ne yaptın peki? Bizi riske attın Gamze, şimdi bizi bulacaklar.
Hayır, bulmayacaklar. Bulunduğumuz yeri söylemedim. Sadece sınav sonucumu söylemek istemiştim.
Yoksa para mı istedin annenden?
Hayır Sedat, öyle bir şey yapmadım.
Anlamıyorum seni Gamze. Her şey yolunda giderken neden bozmaya çalışıyorsun? Sıkıldın mı buralardan? Biri gelsin seni kurtarsın mı istiyorsun?
Öyle bir niyetim yok Sedat. Hem sıkılırsam yolu biliyorum, kendim de gidebilirim. Kurtarıcıya ihtiyacım yok benim. Annemi özledim, aradım, hepsi bu. Neyim ben burada? Gönüllü kölen mi?
Bunu da söyledim. Helal olsun.
Sedat, öyle bir şey söylemek istemedim.
Ama dedim.
Sedat! Sedat!
Of! Of! Arada aşkın hatırı olmasa. Aşkım, beyaz bayrağım var. Artık barış istiyorum. Barış istiyorum ya.
Aşkım, geçen gün için çok üzgünüm.
Tamam aşkım, tamam. İnsanlar bazen çok sinirli ve gergin oluyor. İstemeden bazen kırıcı sözler söyleyebiliyor. Hadi tamam. Prensesimizi güldürmek için maymun mu olmamız lazım?
Yok, seninle bir alakası yok. İstanbul düşünüyorum.
Bir tane İstanbul'dan daha çok işini düşünsen diyorum ha. Bildiğim kadarıyla işe geç kağıdıyla almıyorlar.
Sedat, okullar açılıyor. Ay, daha dün gibiydi. Sınıflara dağılışımız, birbirimizle şakalaşmalarımız.
O zaman tek sınav kaygısı vardı. Meğer hayatta daha büyük sınavlar varmış.
Gamze, geçmişi düşünerek vakit kaybedemeyiz. Bak ne kadar güzel bir yerdeyiz. Amasya'dayız, baş başayız. Eğer sahip olduklarımızla mutlu olmayı öğrenmezsek hayatımız boyunca hep mutsuz, hep şikayetçi oluruz.
Söylemesi kolay tabii.
Tamam Gamze, seninle tartışmak istemiyorum. Ben işe gidiyorum, akşam görüşürüz.
Keşke hala öğrenci kalsaydım. Keşke okul çıkışlarında annem karşılasaydı beni. Keşke hiç evlenmeye karar vermeseydim.
Gamze, senin ne işin var evde?
Sana da merhaba Sedat.
Merhaba da hayatım. Ben sürpriz yapacaktım, sen sürprizi bozdun. Dedim işten izin aldım, aşkıma güzel bir yemek hazırlayayım dedim. Romantiğinden ama.
Sağ ol hayatım. Bugün yeterince sürprizli bir gün yaşadım zaten. Daha fazlasına kalbim dayanmaz.
Hayırdır bir tanem ya? İyi misin sen yoksa hasta mısın bakayım?
Bugün yeterince hasta edici bir olay yaşadım. O ustabaşı denen adam beni bir güzel azarladı bugün. Neymiş efendim? Elim ağarmış. Benim yerimde çalışmak isteyen onca insan varken onlar beni seçmiş ama ben de isteksizmişim.
Ya bir tanem, adam da haksız sayılmaz yani. Ya bakma bana öyle. Doğruyu söylüyorum. Yani ne zaman sorsam ya işe geç gidiyorsun ya da bir mazeret bulup erken çıkıyorsun. Yani istediğin biraz disiplin ister.
Hah? O da tam bu cümleleri kurdu.
Peki sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Al işini başına çal dedim.
Uf, yapma Gamzem ya, yapma ya Allah aşkına ya. İnsanlar sana iş imkanı sunuyor, sen elini tersiyle itiyorsun ya.
Sedat, ben çalışmak istemiyorum, anlıyor musun? Bu koşullarda değil. Daha çok genciz. Bizim yerimiz okul.
Gamze, bu okul mevzusundan da gerçekten sıkıldım ama ha.
Ben de sıkıldım. Anlıyor musun? Çok sıkıldım.
Bak Gamze, tartışmanın hiçbir anlamı yok. Gel beraber fabrikaya gidelim. Ben usta başında konuşurum. Yani seni işe geri almaları için her şeyi yaparım. Gerekirse yalvarırım ya.
Saçmalama Sedat, ben hayatta dönmem oraya.
Gamzem, neden anlamak istemiyorsun? Bizim çalışmamız lazım.
Ama ben çalışmak istemiyorum.
Efendim Kerem.
Kardeşim iyi misin?
Ya biraz yorgunum be Kerem'im, o yüzdendir.
Hay Allah. Ben daha sonra tekrar arayayım istersen.
İyi olur Kerem'im ya. Ben de dinlenmiş olurum ha.
Gamze nasıl? Müsaitse Gamze ile konuşayım.
Yok. O da bugün işte çok yorulmuş. O da yorgun. Biz daha sonra konuşsak yarın falan ha?
Tamam kardeşim. İkinizi de öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bunlarda bir şey var ama hayır olsun.
Oo. Bugün birileri mutfakta fazla mesai yapmış anlaşılan.
Evet, ben bugün kendimi açtım, bak börek yaptım. Adet dokunma. Önce elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Tamam prensesim. Hemen ben yıkayıp geldim elimi bile.
Ne oldu, beğenmedin mi?
Bayıldım. Çok mutluyum.
Formülünü bana da versene.
Farkında mısın? Uzun zaman sonra ilk defa çift gibiyiz.
Evet, kavga aralarında çift olma alıştırması yapıyoruz.
Bence öyle değil. Kavgalar kısa bir süre sonra bitecek ve her şey çok güzel olacak aşkım.
Kavgalarımız bitsin istiyorsun değil mi?
Yani günde 3 sefer indirsek.
O zaman bir şey isteyeceğim senden.
Ütü mü bulaşık mı?
İkisi de değil.
Yerleri silmemi istiyorsan benden pas.
Sedat, ben okumak istiyorum.
Gamze, ben de astronot olmak istiyorum.
Dalga geçme Sedat, ben çok ciddiyim. Ya iyi bir okul kazandım, okumak istiyorum.
Lütfen mantıklı ol Gamzeciğim ya. İstanbul'da bir Berk belası var. Hem senin okul masraflarını karşılayacak durumumuz yok. Ekstra hiçbir ödeme yapamayız. Diyelim okul masraflarını karşıladık. Peki İstanbul'da oturacak uygun kirada evi nereden bulacağız?
Ya bir çaresini buluruz. İki işte çalışırım hem de okurum. Ama burada çalışarak hayatımı geçiremem ben.
Üf, yine şikayet. Yine şikayet değil mi? 5 dakika mutlu oluyoruz. Konu dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyor.
Dönmüyor Sedat. Biz hep aynı noktadayız. Milim ilerleyemiyoruz.
Bazen yetinmeyi bilmek gerekir.
Ben burada yetinmeyi değil, sürünmeyi öğreniyorum.
Lan çocuğum bir şey soracağım size. Bu çeşmenin yanından gir sağda diyor. 20 no.
Şurası abla.
Bu taraf.
Burası mı?
Ay tamam hangi köpçe. Ya. Bak sen böyle tabelaları doğru dürüst okusaydın.
Oh, sonunda gelebildik. Üçüncü kayboluşumuzdan sonra ben umudu kesmiştim.
Tabelaları doğru dürüst okusaydın kaybolmazdık böyle.
Tamam abla, tamam, olay bitti. Hadi.
Kerem. Ay bunlar burada mı yaşıyor?
Abla bir kapıyı çalalım, sonra üzülürüz beraber.
Demek burada saklandınız. Size güzel bir taşınma hediyesi vermenin zamanı geldi.
Hocam.
Hoca.
Camide.
Ay canım. Canım oğlum.
Hoş geldiniz öğretmenim. Kardeşim.
Kardeşim.
Nasılsın kardeşim?
İyi, sen ne yapıyorsun? Çok iyiyim kardeşim, sağ ol.
Gamze bak kimler gelmiş.
Kim gelmiş? Öğretmenim. İyi ki geldiniz.
Tam vaktinde geldim galiba ha?
Hoş geldin Kerem.
Nasılsın? Çok zayıflamışsın sen.
İşte sıcaktan çok fazla yemiyorum, ondandır.
Öğretmenim ayakta kaldınız, otursaydınız. Kerem kardeşim sen de böyle gel. Kusura bakmayın, hazırlıksız yakaladınız bizi.
Sağ ol kardeşim.
Vallahi büyük sürpriz oldu.
Ay.
Bir sandalyemiz daha olacak.
Aç mısınız öğretmenim? Bir şey hazırlayayım mı?
Yok, biz sizi görmeye geldik.
En azından bir çayımızı içersiniz.
Zahmet etme çocuğum.
Ne zahmet öğretmenim. Siz evimize gelen ilk misafirlersiniz. Başımızın üstünde yeriniz var.
Da sizin burada pek yeriniz yok Sedat.
Nasıl öğretmenim?
Çalışmak ve ev geçindirmek için sizin için çok erken. Siz pırıl pırıl gençlersiniz, sizin eğitiminize devam etmeniz gerekiyor.
Yapmayın öğretmenim. Biz çok iyi para kazanmaya başladık. Okula gidip vakit kaybedeceğimize çalışıp kariyer yaparız. Hem boşu boşuna 4 senemiz niye ziyan olsun?
Çalışmadığınız zamanlar ne yapıyorsunuz kardeşim? Biz seni çok özledik.
Ben de sizi çok özledim be kardeşim.
Sedat, sabah şeker almadın mı?
Şeker. Unutmuşum aşkım ya.
3-4 tane şekerimiz kalmış. Nasıl çay içeceğiz?
Gamze önemli değil. Biz ablamla kıtlama içeriz. Erzincan'dan alışkınız. Değil mi abla?
Sedat, bu şekilde devam edemezsiniz.
Yapmayın öğretmenim. Biz başımızın çaresine bakabiliriz. Burayı bırakıp gitmek demek, her şeyden vazgeçmek demek. Havlu atıp teslim olursak aldığımız bunca riskin hiçbir anlamı kalmaz. Hem biz bu yola çıkarken her şeyi göze almıştık.
Sedat, ikiniz de akıllı çocuklarsınız. Sizin için neyin doğru olduğunu sen gayet iyi biliyorsun.
Elimden gelen bu öğretmenim. Gamze'yi çok seviyorum biliyorsunuz. Onu üzecek bir şey asla yapmam.
Eğer onu çok seviyorsan onun eğitimine devam etmesine izin vermelisin. İkinizin de geleceğini ateşe atamazsın.
Ben izin versem bile hayatımız izin vermez öğretmenim. Bizim üniversiteye gidecek paramız yok.
Sedat, İstanbul'a dön, bir yol bulunur.
Hiçbir yolu yok öğretmenim. Eğer İstanbul'a dönersek tükürdüğümüzü yalamış olacağız.
Ben Gamze'ye yardım edeyim.
İyi düşün. Her zaman bir dönüş yolu vardır.
Çocuklar şu anda çok gençsiniz. Gözünüz kara. İleriyi göremeyip yanlış kararlar alabilirsiniz. Ama eğitiminize devam etmemek çok büyük bir hata olur.
Öğretmenim aslında ben okumak istiyorum.
Gamzeciğim bu konuyu daha önce hallettiğimizi sanıyordum.
Hayır, ben isteğimi belirttim, sen olmaz dedin. Hallettik değil sanırım.
İstersen herkesin önünde tartışmayalım ha.
Afet öğretmen herkes değil, o benim ikinci annem.
Ya. Arkadaşlar gerginliğe gerek yok. Her şey konuşarak halledilebilir.
Bak Sedat, bu kız senin için her türlü fedakarlığa katlandı. Bu konuda özveri sahibi olmak gerekiyor.
Ben Gamze'yi canımdan çok seviyorum öğretmenim. Biliyorum. Mahrum kaldığı şeyler için beni suçluyor. Artık benden nefret ediyor. Bu konuda onu suçlayamam.
Saçmalama Sedat, ben hiçbir zaman senden nefret etmedim.
Farkında mısın aşkım ama sürekli kavga ediyoruz.
Çünkü koşullar bizi geriyor. İplerin gerilerek kopmaması için gevşemeyi öğrenmeliyiz.
Bu da demektir ki İstanbul'a geri dönüyorsunuz.
Gamze'yi asla kaybedemem. Tamam öğretmenim. Siz ne derseniz öyle olsun.
Canım, çok seviyorum seni.
Ben de seni bir tanem.
Berk.
Ne işin var lan senin evimde? Eşkıya mısın sen?
Sen karımı kaçırdın lan. Sen yaparken iyiydi de ben yapınca mı eşkıyalık oldu?
Çık git lan evimden!
Bir adım daha atarsan beynini delerim senin.
Berk, çek o silahı. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen? Defol git. Oyuncak değil o.
Oyun değil zaten. Gamze benimle gelecek. Eğer karşı çıkan olursa hepinizi gebertirim.
Ben seni şimdi var ya!
Sedat ne olur yapma. Tamam Berk, geliyorum ben seninle.
Cesedimi çiğneme, öyle bir şey olmayacak.
Sen kaşın ulan. Geberteceğim seni.
Madem birini vurmak istiyorsun o zaman benden başla.